Evet, özel fonksiyonlara devam ediyoruz. Bu dersimizde standart KT dosyasının içinde bulunmayan ama bizim işimizi kolaylaştıran bazı fonksiyonları göreceğiz. Bunlardan ilki filter fonksiyonu. Hemen bir örnekle göstereyim ben. Şöyle bir liste tanımlayacağım. List of. Şöyle içerisinde 1'den 12'ye kadar sayılar yazsın. Şimdi ben bu liste elemanlarının 10'dan büyük olanlarını başka bir listeye aktarmak istiyorum. Yani bu listeyi filtrelemek istiyorum. O zaman filter fonksiyonunu kullanacağız. Şöyle diyoruz. List.filter. Buradan bizden bir lambda fonksiyonu istiyor. T şöyle ok işareti t büyüktür 10 yazarak buradaki listedeki 10'dan büyük elemanları filtreleyebiliyoruz. Hatta bunu ikinci bir listeye atalım. Şu kısmı biz nasıl yazabiliyorduk? Kısaca it yazarak kısaltabiliyorduk. Aynı işleve karşılık geliyordu. Şimdi ben bu listeyi ekrana yazdıracağım. Diğer fonksiyonlarımızı da bu liste üzerinden gerçekleştirip başka listeler oluşturacağız ve onları yazdıracağız. Sürekli for döngüsü yazmamak için ben şuraya bir metot yazacağım. Evet, generic fonksiyonlar dersinde bu metodu yazmıştık hatırlıyorsanız. List 2'yi ekrana yazdıracağım ben. Şöyle print array. Evet, gördüğünüz gibi buradaki liste elemanlarından 10'dan büyük olanları bu listeye aktardı. Yani 11 ve 12'yi onu da ekrana 11 ve 12 şeklinde yazdırdı. Filter fonksiyonunda kullanımı bu şekilde. Şimdi ikinci bir fonksiyonumuz map fonksiyonu. Onu da yine bu liste üzerinden anlatayım. Şimdi ben bu liste elemanlarının her bir elemanını 2 ile çarpmak istiyorum. Yani bu listenin her elemanını bir şekilde bir işleme tabi tutmak istiyorum. O zaman biz map fonksiyonunu kullanıyoruz. Şöyle list diyeceğim. Nokta map it çarpı 2 dediğimiz zaman bize yeni bir liste döndürecek. Bunu da var list 3 şeklinde yazalım. Şuraya bir boşluk atalım. Daha sonra list 3'ü ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi her bir elemanı 2 ile çarpıp ekrana yazdırdı. Map fonksiyonu da bu işe yarıyor. All diye bir fonksiyon var. Onu da örnek üstünde göstereyim ben. Yine bu liste üzerinden göstereceğim. List.all diyorum. Şimdi all fonksiyonu şu işe yarıyor. Bizim burada verdiğimiz şartı tüm elemanlar sağlıyorsa true döndürüyor. Eğer elemanlardan birisi bile sağlamıyorsa o zaman false döndürüyor. Mesela biz buraya it büyük 5 yazalım ve bunu şöyle a diye bir değişkene atayalım. Şöyle a'yı ekrana yazdıralım. Bir çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi false dedi. Bütün elemanlar 5'ten büyük olmadığı için burada bize false döndürdü. Biz bunu 0 yaparsak bütün elemanlar 0'dan büyükse şeklinde bu sefer true döndürecek. Gördüğünüz gibi true döndürdü. Bütün elemanlar 0'dan büyük olduğu için. Any metodu var. Any metodunu da yine şu liste üzerinde göstereyim. Any metodu da bu liste içerisindeki herhangi bir eleman bizim burada vereceğimiz şartı sağlıyorsa o zaman true döndürüyor. Eğer hiçbir eleman sağlamıyorsa o zaman false döndürüyor. Biz örneğin buraya it büyük 10 diyelim. Bunu Var b diye bir değişkene atayalım. B'yi de bir yazdıralım ekrana. Bakın gördüğünüz gibi içerisinde 10'dan büyük eleman bulunduğu için bunu true olarak döndürdü. Biz bunu mesela 13 yapalım. Şöyle bir çalıştıralım. Bu sefer ne döndürecek? False döndürecek. Gördüğünüz gibi. Any fonksiyonu da bu şekilde. Count fonksiyonu var. Count fonksiyonu da onu da yine liste üzerinde gösterelim. List.count diyorsunuz. Count fonksiyonu da burada vereceğimiz şartı sağlayan elemanların sayısını döndürüyor. Mesela biz it büyük 5 diyelim. Onu da var c diye bir değişkene atayalım ve yazdıralım ekrana. Şöyle bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi 5'ten büyük, bu liste içerisinde 5'ten büyük 7 tane elemanın bulunduğunu söyledi. Count fonksiyonu da bu şekilde. Find fonksiyonu var. Find fonksiyonu da şöyle list.find yazıyoruz. Buraya verdiğimiz şartı sağlayan ilk elemanı bize döndürüyor. Örneğin it büyük 2 diyelim. Şöyle var d değişkenini atayalım ve yazdıralım. Evet, bakın 3 döndürdü. 2'den büyük ilk eleman burada 3. O yüzden 3'ü döndürdü. Biz buraya 5 yazarsak 6'yı döndürecek. İşte 7 yazarsak 8'i döndürecek gibi. Find fonksiyonunun kullanımı da bu şekilde. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.